Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Kanzi kuşağını konuşacağız. Hani şu saçları yanlardan jiletle kazınmış, AirPods kullanan ve köküne kadar devletçi olan aykırı fikirlere sahip çocukları. Evet, hem devletçiler hem de bir anarşist kadar düzenin karşısındalar. Bu topluluğun en belirgin özelliği 1 Mayıs ve her türden toplumsal gösteride terörizm olduğu paranoyasına varmaları ve genelde hiçbir siyasi atılımın içerisinde yer almayan insanlar oluşlarıdır. Bu sosyoloji aslında Türkiye'de 12 Eylül darbesinden sonra ilmik ilmik işlenmiş yeni insanın nihai sonucudur. Aslında onlar bir neden değil, bir sonuç. Kötü eğitim sisteminin sermaye düzenine yönelen her söylemin hainlikle bütünleştiği devlet propagandasının, pasif ve başarısız burjuva muhalefetin, sınıf siyasetinin gerilemesinin, neoliberal dönemin sosyal darwinist yaklaşımlarının, geçmişte gecekondulardan oluşan semt sosyolojisinin, köyden kente göçün modernizm anlayışında yarattığı çarpıklığın, kitleleri saran depresyonun ve reel sosyalizm sonrası dünyada emek eksenli siyasetin liberalizme doğru gerilemesinin ve proletaryanın başsız kalmasının sonuçları. Evet, biraz karmaşık oldu. Yani sonuçta anlaşılacağı üzere aslında bu insanlar mağdur durumdalar. Çünkü doğru bir bilince sahip değiller. Birçokları Marx ve Engels'in tabir ettiği lümpen proletarya sınıfına ait insanlar. Türk Dil Kurumu'na göre lümpen proletarya içinde bulunduğu toplumun kültürüne yabancı düşen, sözde bilgili tutum ve davranışlarıyla itici olan, mensup olduğu sınıfın insanlarından kendini üstün göstermeye çalışan, bu yolda itici tavır ve tutum sergileyen ve büyük bölümü de işçi sınıfından oluşmuş insanlar. Yine birinci anlamına göre, Marksizm akımına göre toplumsal sınıf bilinci olmayan kimse. Yani buradan dönüp baktığımızda aslında bu Kanziler kuşağının, lümpen proletaryanın bir sınıf partisine sahip olmaması ya da sınıf partilerinin bu insanlara ulaşamaması nedeniyle bu hale geldiklerini ve yanlış bir bilince sahip olduklarını anlayabiliyoruz. Yani bu insanları kuru kuruya ezmektense bu insanlara bir fener olabilmeyi bilmek gerekiyor. Hepsi de aslında AKP'nin eğitim sisteminden geçmiş, bilinçleri patates edilmiş çocuklar. Bizim gördüğümüz çoğu şeyi görmediler. Mesela ben Ecevit'i ve Demirel'i tanıdım bu ülkede. Bu ülkeyi yönetirken onları gördüm. Hiçbir zaman böyle bir atmosfer söz konusu değildi bu ülkede. Yani bunlar doğduğundan beri aslında tek bir kişi tarafından yönetiliyorlar ve tek bir kişinin isteklerine göre bir toplumsal dizaynın içinde yetiştiler. Yani bu çocuklar bir neden değil, bir sonuç. Ve bu sonuç hem onlara zararlı hem de içerisinde yaşadıkları topluma zararlı. Çünkü en temel hak istencine bile tuhaf tuhaf yaftalara vurup kendi güvenlik kabuklarının, konfor alanlarının içerisinde sıkışmaya bir anlam yüklüyorlar ve bunun radikal bir şey olduğunu da savunabiliyorlar ya da bunun farklı bir, özel bir durum olduğunu da sanabiliyorlar. Aslında bu büyük bir yanlış bir bilinç yani.
Yani bu insanın kendi kendini kandırması, bir tür kafasını kuma gömünce dünyadan koptuğunu düşünmesinin ya da dünyanın sorunlarından kaçabildiğini düşünmesinin sonucu. Aslında düzen böyle işlemiyor. Yani düzen mülksüzleştirmek üzere işliyor. Düzen işçi sınıfını ve genel olarak halkı yoksullaştırmak üzerine işliyor. Ve bir grup zengini daha da zengin etmek üzerine işliyor. Yani Kanziler kuşağı dediğimiz lümpen proletaryanın buna karşı üretebileceği bugün ne vardır ki? Yani genel olarak baktığımızda ya kumar bağımlısı olarak karşımıza çıkıyorlar ya işte neoliberal sistemin ürettiği propaganda araçlarının etkisinde kalıyorlar. Hepsi kendilerini bir Elon Musk ya işte ne bileyim Tate falan olabileceklerini düşünüyorlar. Aslında bu kuşağı etkileyen çeşitli fikir akımları var. Mesela maskülinite dediğimiz fikir akımı çok yaygın. Yine kadın düşmanı diyebileceğimiz akımlar çok yaygın. Bunların Instagram üzerinden yayıldığını ve bunların bir sektör haline geldiğini de görüyorum ben. Yani bir grup insan var ve bu işi bir sektöre çevirmiş durumda. İşte pahalıya kitap satıyorlar, kıyafet satıyorlar, giyim stili işte tarzı öneriyorlar. Kadınları etkilemenin yollarını falan öğretiyorlar. Yine baktığımızda aslında bütünselliği görüyoruz. Ben tek bir Z kuşağı üyesine baktığımda onun sadece böyle programlanmış bir robot gibi hareket eden varlık olduğunu görmektense belirli bir düşünüm sürecinin sonucunda ortaya çıkmış bir ürün olduğunu, insanın ürünleşmesinin bir sonucu olduğunu görüyorum. Bunu tabii ne kadar dallandırıp budaklandırabiliriz? Bu da bizim beyin fırtınası yapmamıza neden olabilecek bir durum. Yani bunların hepsini genel bir çerçeveye oturtursak aslında İtalyan Marksist ve düşünür Antonio Gramsci'nin ortaya koyduğu hegemonya kavramını görüyoruz. Yani bir tür Türkiye'de kültürel hegemonya inşa edilmiştir ve bu kültürel hegemonyanın sonucunda insanlarımız ve gençlerimiz ne yazık ki yozlaştırılmıştır. Evet biliyorum, şu an için kültürel hegemonya inşa etmek kolay bir şey değil. Anlık bir olay değil, uzun süreli bir kararlılığın ve gelişmenin sonucu olabilecek bir durum. Bu nedenle lafta söylenen çoğu şey teoride kalıyor. Ama bir yönüyle devrim değişim demektir. Kişiyle birlikte toplumun değişimi demektir. Kitleleri saran bilincin üzerindeki felsefi ve siyasal mücadele demektir. Bu da aydınların sorumluluğudur. Aydınların toplumsal üretim ilişkileriyle olan bağını açıklayan Gramsci'ye göre her yeni toplumsal sınıf kendi uzman kadrolarını yani aydınlarını da yaratmaktadır. Yeni sınıfların yarattığı bu yeni aydın tipi Gramsci'nin aydın diyalektiğinde organik aydın olarak tanımlanmaktadır. Buradan çıkartacağımız sonuç aslında Marksist devrimci aydının da toplum üzerinde işçi sınıfı adına merkezileşmiş bir hegemonya kurma ihtiyacının olduğudur. Devrimci aydın dokunduğunu değiştiren bir aydındır. Hayat sonsuz değişim ve dönüşüm demektir. Diyalektik yani Marksizmin temelinde yatan felsefe, diyalektik materyalizm kabaca buna denir. Demek ki bir yerlerde bizim de bir yanlışımız var. Yani sınıf düşmanlarına bu kadar kolay ve etkili propaganda yapma imkanını verebiliyorsak ve toplum üzerinde hakim düşünceleri şekillendirme amacında değilsek veya bunun farkında değilsek bizim de hatalarımız var. Ve bu sorunlar gerçekten aslında Türkiye'nin siyasi karakterine de büyük ölçüde etki ediyor. Bu sorunları aşmak için gençliği arada bir kendine getirmek gerekiyor. Ve bunun yollarını ararsak bence bugünkü Kanzi kuşağı gerçeğini, yani bu devlet tapar ya da otorite tapar gençliği başka bir sınıfın otoritesinin temsilcisi haline getirmek gayet de mümkün hale gelecek. Şöyle bir baktığımızda üniversite mezunu olsalar bile aslında kasiyer olmak kaderinden kurtulamayacak olan insanlar bunlar. Şanslıları işte KPSS'ye girip atanabilecek ya da işte subay polis falan olabilecek. Ama büyük bir çoğunluğu BİM kasiyeri olacak. Migros'ta otomasyon koşulları gelişirken, yani kasiyer alımları bile artık azalırken işsiz kalacak olan ya da girişim hayalleri peşinde kumar bağımlılığına kapılacak olan, toplumun çürüteceği, yani genel olarak kapitalist hegemonyanın yok edeceği, tüküreceği insanlar olarak bunlar karşımıza çıkıyorlar. Şimdi yanlış anlaşılma olmasın, hani ben kesinlikle kasiyerleri ya da çalışan insanları küçümsemiyorum. Fakat üniversite mezunu olup bu işleri yapmak zorunda kalmak gerçekten bu sistemin size vereceği bugünlerde tek şey. Genel olarak eğer bir torpiliniz yoksa, genel olarak işinizin en iyisi değilseniz, o sınavları %100 geçip başarı elde edemiyorsanız genel olarak bu kadere katlanmak zorunda kalıyorsunuz ve buna bile ulaşamayacak olan birçok insan varken toplumda Kanzi kuşağının ben bu kadar yoğun bireycilik ve bu kadar fazla ben merkezcilikte ya da bazı şeyleri gereğinden fazla kutsal görerek nereye varmaya çalıştığını ben anlayamıyorum. Yani sevgili Kanzi dostum, bu ölümüne savunduğun sistem gerçekte seni savunmuyor ve seni semiren bir sınıfın temsilciliğinden başka bir şeye de soyunmuyor. Sen gelecekte büyük yoksulluk içerisinde yaşayacak olan ve para harcarken çok düşünecek olan, kazandığının yarısından fazlasını kiraya verecek olan, istediği tatile gidemeyecek olan ya da istediği arabaya binemeyecek olan, şehirden şehire seyahat ederken bile aklında bin tane soru olacak olan insansın. Sen bir emekçisin, potansiyel emekçisin. Senin ailen de işçiydi, emekçiydi ve ekonomik kriz her zaman senin aileni buldu ve seni de bulmaya, senin çocuklarını da bulmaya devam edecek. Eğer evlenebilirsen, eğer bir ev satın alabilirsen şanslısın demektir. Eğer bunların hiçbirini elde edemeyeceğini bu sistem içerisinde fark edersen, senin de sosyalist olman kaçınılmaz olacaktır.
Sen bir toplumsal hegemonyanın sonucusun ve özel bir insan değilsin, özel bir varlık değilsin. Sen de bizim gibi bir insansın. Sen de bizim gibi emeğini satmak zorunda kalacak olan bir insansın. Seni hiçbir hayal bu sistemde daha yukarıya çıkartmayacak. Sana hayal satanlara kulak asmamanı tavsiye ederim sevgili dostum. Evet arkadaşlar, benim bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Antonio Gramsci'yi araştırmanızı, okumanızı tavsiye ederim. Dilerseniz bu konu hakkında da bir video daha yapabilirim. Yani hegemonya kavramı hakkında. Aynı zamanda bu konuyla ilgili olarak bir video daha çekmiştim. Louis Althusser'in ideolojik aygıtlar hakkındaki videosunu size öneririm. Bu konuda iki tane video çektim yanılmıyorsam. Bu videoları dinleyip inceleyebilirsiniz. Oradaki kaynak olarak kullandığım kitabı okuyabilirsiniz. Bunları size şiddetle tavsiye ediyorum. Aslında bugünkü etkisi altında kaldığımız fikirlerin büyük ölçüde egemen sınıflardan geldiğini bizlere gösteren sade bir eserdi o Devletin İdeolojik Aygıtları kitabı. Şimdi Kanzi kuşağının nedenlerini anladığımıza göre bence sonuçlara doğru da ilerlemek adına, yani yeni sonuçlar adına ilerlemek adına bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu hegemonyayı kırabiliriz ve bunun ideolojik bir süreçten kaynaklandığını söylüyorum. Bu konuda dikkatli ve ihtiyatlı yaklaşmak gerekiyor. Yani gençliği kazanabilmemiz gerekiyor. Gençliğin kazanılması için de ona yeni bir düşünce ufkunu açabilmemiz gerekiyor. Bu düşünce ufkunu açmak içinse bizim daha fazla çalışmamız gerekiyor. Daha organize bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Ülkemizin kaderini ellerimize alabilmek için gençliği de yanımıza çekebilmemiz çok mühim. Beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı ve paylaşımlarınızı bekliyorum.